Merhabalar, sizinle bugün Zoom kitabımızdaki ödevimizi cevaplayacağız. Çok zaman kaybetmeden hemen sizinle ekran paylaşımı yapıyorum. İki tane testim var, sekiz dokuz soruluk. Onları şimdi hep birlikte bakalım. Altıncı ünitemizin ilk kazanımıyla ilgiliydi. Yani resmi kurum ve S T K'larla ilgili olan başlığımızdı. Birinci sorudan hemen başlıyorum. Kalemimi alayım. Metne göre hangisi söylenemez? Hayatımızı sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek için temel ihtiyaçlarımızın karşılanması gerekmektedir. Temizlik, sağlık, eğitim karşılanması gereken temel ihtiyaçlarımızdan bazılarıdır. Eğitim almak için okula, hastane, okula hastalandığımızda hastaneye gideriz. Emniyetimizi polis ve jandarma sağlar. Devletimiz bu tür toplumsal ihtiyaçlarımızı karşılamakla yükümlüdür, yani sorumludur demiş. Temizlik, sağlık ve eğitim temel ihtiyaçlarımızdandır. Doğru. Bazı ihtiyaçlarımızın karşılanması devletin görevidir. Doğru. Bireyler tüm ihtiyaçlarını kendi imkanlarıyla karşılamalıdır. Dursun. Eğitim ve öğretim ihtiyacını okullar karşılar. Evet, doğru. Ama zaten tüm ihtiyaçlarımı ben kendim karşılayacaksam o zaman devletin veya S T K'ların herhangi bir işlevi kalmayacaktır. O yüzden cevabım Ceyhan olmalı. Bu kurumlardan hangileri sağlık alanı ile ilgili değildir diyor. Tıp merkezi tabii ki de sağlık alanı. Cep telefonu operatörleri, iletişimle ilgili bir süreç. Çocuk evleri, sosyal faaliyetler arasında. Aile sağlığı merkezi tabii ki yine sağlık alanında olduğu için cevabım iki ve üç. Verilenlerden hangileri resmi kurumdur? Yani S T K değildir diyor. İçişleri Bakanlığı resmidir. Emniyet Müdürlüğü resmidir. Ancak Mehmetçik Vakfı bir sivil toplum kuruluşudur. Hatırlarsanız sivil toplum kuruluşlarında vakıf, dernek gibi başlıca örnek e, kelime kalıplarımız vardı. Bu da onlardan birisi. Evet, bu iki soruyu paragrafa göre çözecekmişiz. İnsanlar kendi istekleriyle herhangi bir çıkar beklentisi olmadan toplumun çeşitli sorunlarını çözmek ve bir takım ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bir araya gelerek bazı sosyal kuruluşlar oluştururlar. Bakın bunu insanlar yani halk yapıyormuş. Yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği içinde hareket ederek toplum yararına hizmet eden bu kuruluşlara sivil toplum kuruluşu adı verilir.
Sivil toplum kuruluşları yaptıkları çalışmalarla devletin resmi kurumlarına destek olur demiş. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi sivil toplum kuruluşları ile ilgili yanlış bilgi vermiştir? Emre demiş ki toplumda birlik ve beraberliğe katkıda bulunurlar. Çıkartabilirim çünkü yardım dayanışma bunun içerisine girer. Gülay gönüllülük esasına göre çalışır. Nereden anlıyorum bunu? Herhangi bir çıkar beklentisi olmadan diyor. Eren kişisel çıkar ve kazanç elde etme amaçları yoktur. Zaten Gülay'ın dediğiyle bağdaşıyor. Gamze toplum düzenini sağlamakla görevlidirler. Hayır, görevli olan devlettir. Ama biz devlete burada yardımcı oluyoruz sivil toplum kuruluşu olarak. O yüzden Gamze burada hata yapmış. beş. Bu metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Toplumun bütün ihtiyaçları devlet tarafından karşılanır. Dursun. Devlet kurumları toplum yararına hizmet eden gönüllü kuruluşlardır. Hayır, gönüllü kuruluş olan sivil toplum kuruluşlarıydı, eledik. Sivil toplum kuruluşlarının yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği amacı vardır. Evet, doğru. Burada zaten bu amacı belirtmiş. Sivil toplum kuruluşları çalışmalarıyla devletin iyi yönetilmesini sağlar. Evet, ama burada devletin iyi yönetilmesini mi sağlıyor yoksa halka mı destek oluyor? Biraz bunun çıkarımını yapmam lazım. O yüzden buradaki cevabım Ceyhan. Altıncı soruya geldim. Buna göre ülkemizde bu ihtiyaçları karşılamakla görevli kurumlar arasında hangisi sayılamaz? İnsanlar uzaktaki akrabalarını ve arkadaşlarını ziyaret etmek, tatil yapmak, alışverişe çıkmak veya eğitim görmek amacıyla bir yerden başka bir yere gitme ihtiyacı duyar. Minibüs, otobüs, uçak, gemi ve tren gibi ulaşım araçları sayesinde ulaşım ihtiyaçlarını giderir. Devlet Demiryolları ulaşım, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ulaşım, Devlet Hava Meydanları İşletmesi ulaşım, ancak Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu ulaşımla ilgili değil, tamamıyla iletişimle ilgili bir süreç. Yedinci soruya geldim. <clears throat> Bu habere göre belediyenin sorumluluğunda hangileri yer almaktadır? Adıyaman'ın Kahta İlçesi Belediyesi koronavirüs salgınına rağmen ilçe genelinde başlattığı yol açma, bakım, onarım ve asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Yani altyapı hizmetlerini gerçekleştiriyor.
Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından yürütülen çalışmalar belediye başkanı talimatıyla altyapı ve yol sorununun olduğu mahallelerde devam ediyor. Demek ki ulaşım çalışmalarını da yapıyor. Ve bu haber genel ağ haberinden düzenlenmiş. Gördüğünüz gibi salgınla ilgili herhangi bir mücadeleden bahsetmemiş. Sadece bu çalışmaların Covid döneminde yapıldığından bahsediyor. O yüzden cevabım burada yalnız bir ve iki olacak. Tablo vermiş. Bazı eşleştirmelerde hata yapmış. Bunu gidermek için hangileri yer değiştirmelidir diyor. Sağlık, hastane sorun yok. Eğitim, okul sorun yok. Ancak güvenliği emniyetle, haberleşmeyi de postaneyle yapmam lazımdı. O yüzden güvenlik ve haberleşme. Betül sosyal bilgiler dersi için bir araştırma ödevi yapmış. Buna göre Betül'ün araştırma ödevindeki boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Devlet genel olarak halkın huzur ve mutluluğu için vardır. Bunun için sağlık, güvenlik, eğitim ve adalet gibi pek çok alanda görevler üstlenir. Devlet bu temel görevini hangi aracılıkla yürütür? Tabii ki resmi kurumlar aracılığıyla yürütür. Evet, ilk testim bitti. Hemen ikinci teste geldim. Kocaman bir paragraf ama hiç gözüm korkmasın. Bu haberlerden hareketle hangisine ulaşamam? Sosyal ekonomik destekle yüz kırk dört binden fazla çocuk ailesinin yanında kaldı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın S E T hizmeti ile sadece ekonomik yetersizlikler sebebiyle kurum bakımına alınmakla karşı karşıya kalan binlerce çocuğun ailesiyle kalması sağlandı. S E T kapsamında Mayıs ayında yüz kırk dört binden fazla çocuk ailesi yanında desteklendi. Bankacılık Bakanlıkça bu dönemde yapılan toplam ödeme yüz elli dört milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin lira oldu. S E T hizmetinin etkinliğinin artırılması, çocuklara okul dışı zamanlarını kaliteli, verimli kullanabilecekleri ortam ve imkanların sunulması amacıyla başlatılan okul destek projesinden de bugüne kadar on altı bin elli yedi çocuk faydalandı. S E T ile maddi açıdan desteklenen çocuklar, proje kapsamında da hem rehberlik desteği alarak gelecek geleceklerini planlıyor hem de sanatsal, kültürel, sosyal, sportif, akademik etkinlikler, kurslar ve eğitimler aracılığıyla sosyalleşerek yeteneklerini keşfediyor. Okul destek projesi sayesinde çocukların okula devam oranları artıyor, akademik başarılarında yükseldiği gözlemleniyormuş. Bakalım. Devlet desteği ihtiyaç duyan çocukların bakımını üstlenmiş. Doğru. Okul destek projesinin planlamasını Milli Eğitim Bakanlığı yapmış. Tamam, projeden bahsediyor ama Milli Eğitim Bakanlığı'na dair bir yazı geçmiyor ama emin olmak için bekliyorum.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çocuklar için destek projesi uygulanmış. Evet, burada zaten bundan bahsetmiş. S E T, ekonomik yetersizlik nedeniyle kurumda kalan çocukların ailesiyle kalmasını sağlamış. Bakın zaten bunu bize ilk paragrafta vermişti. Ama B şıkkından şimdi iyice emin olduk ve cevabı işaretledik. Tabloda verilen özelliklerden resmi kurumlara ait olanlar kırmızıya boyandığında aşağıdaki modellerden hangisi oluşur demiş. Biz de hemen şöyle bir model çizelim. Kafamız karışmasın. Çalışanlar devletten maaş alır. Resmi kurum dediği için doğru. Üyeleri gönüllü kişilerdendir. Hayır, bu S T K. Çalışanlar maddi kazanç beklemez. Bu da S T K. Çalışanlar arasında alt üst ilişkisi vardır. Yani belli bir görev dağılımında, aynı bizim okulumuzdaki gibi işte müdür, müdür yardımcısı, öğretmen, personel, öğrenci gibi bunlar alt ast üst ilişkisidir. Bu da doğru. Ne ile eşleşti? A şıkkıyla. üç. Dernekleri vermiş, vakıfları vermiş. Tabloda verilen e, ve topluma hizmet eden sivil toplum kuruluşlarıyla çalışma alanları hangisine doğru eşleştirilmiş? Yeşilay, sağlıkla ilgili biliyorsunuz. Yani A'yı ve C'yi hemen eledim. Türkiye Tabiatını Koruma Derneği. Tabiat doğa demek ama diyelim ki kelime anlamını çıkartamadım. İki beklesin. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı, adı üstünde eğitim. Bakın hemen buradan da çıkarım yapabildim. Tabiatı da zaten çevreyle eşleştirdim doğa olduğu için ve sağlık cevabım Denizli. Dörtteyim. Parçada verilen bilgiye göre sivil toplum kuruluşları ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Ülkemizde eğitim koşullarının iyileştirilmesi amacıyla pek çok sivil toplum kuruluşu kurulmuştur. Bu kuruluşlar okul yapımının yanında maddi açıdan yetersiz çocukların eğitimiyle ilgili çalışmalar yapmakta, okumayı istekli başarılı öğrencilere eğitim bursu vermektedir. A'da ne diyor? Başarılı öğrencilere burs vermekte. Doğru. Muhtaç durumdaki öğrencilerin eğitimiyle ilgili çalışmalar yapmakta. Evet. Öğrencilerin ihtiyaçlarına katkıda bulunmakta. Evet. Öğretmen ataması için planlama yapmak. Olmaz. Bunun görevi Milli Eğitim Bakanlığı'na aittir. S T K'ya ait değildir. beş. Verilenlerden hangileri sivil toplum kuruluşlarıyla resmi kurumların ortak özelliğidir? Yasalara uygun olarak hareket eder. Tabii ki. Biri buldum, Denizli'yi ve Ceyhan'ı eledim. Çalışanlar devletten maaş alır. Resmi kurumlar için evet ama sivil toplum kuruluşları için hayır. Topluma hizmet amacı taşırlar. Doğru. Maddi kazanç beklemezler. Bu sivil toplum kuruluşları için geçerli olan bir şey. O yüzden cevabım bir ve üç.
Hangileri Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapan personeldir? Yani hukuksal bir süreç. Avukat tabii ki, savcı tabii ki, hakim tabii ki ama polis emniyetle ilgilidir. Bunun içerisine alamam. Tabloda numaralandırılan yerlere gelmesi gereken ifadeler hangisine doğru belirtilmiş? Sınırları içinde ulaşım, temizlik, itfaiye hizmeti ve halk sağlığını koruma gibi görevler bizim belediyelerimiz için geçerli bir şeydir. Örgün ve yaygın eğitim kurumlar aracılığıyla eğitim ise eğitimle ilgili olacağı için Milli Eğitim Müdürlüklerine bağlıdır. Son sorudayım. Topluma hizmet eden resmi kurumlara aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiş? Resmi kurum, vakıf, dernek, sendika. Bunlar hepsi sivil toplum kuruluşudur. Ama muhtarlık devletin kendi muhtarlığı olduğu için cevabım Denizli. Evet, bu iki testimi burada bitirdim. Bir sonraki ödev videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.